Dedi.
Tamam ben de temizleyeceğim işte abi.
Bakayım. Tamam.
Ben temizlerim ya, sen bırak. Aa, sana mı kaldık be?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, Emre geldi. Şimdi 625'in varyatörü açacağız. Bilyayı temizleyeceğiz. Emre diyor ki benim bilya çok uzun zamandır temizlenmedi. Bir temizleyelim.
Ya onda yağ var ya. Yağ olduğu için varyatörde şey oluyor.
Yağ aldın mı Emre?
Toz gelemiyor.
Yağ aldın mı?
Yağ mı?
Rulman yağı aldın mı? Gresi.
Almadım. Sizde vardır diye almadım abi.
Vallahi bizde yok.
Ne biçim garaj abi burası?
Vallahi <laughs> işte garaj.
Biz 2000'lik bir aileyiz. Arkadaşlar 2000 kişiye yaklaştık. Lütfen bizi takip etmeyin abi.
<laughs>
Ya bütün YouTuber'lar var ya. Takip edin, takip edin. Takip etmeyin abi.
Bu çamur ne ya?
Hey.
Emre hemen giriş giriş.
Leş gibi. Sadece motorun dışını yıkamakla bitmiyor bu işler.
Kardeşim niye geldik buraya?
Aa, bunun buralar da şeymiş ya. Mat değilmiş.
Hı?
Parlakmış buralar. Buna pastacıda yapmıştık değil mi?
Yapalım mı lan?
<laughs> Yapalım.
Yapmıştık değil mi?
Şöyle yapsana.
Ciddi yapmıştık. Bu değil miydi?
Yok.
Yok bana hiç yapmadın.
Ha, Sercan'a
Sercan'a.
Bana hiç yapmadın.
yapmıştık.
Bana hiç yapmadın.
Sercan'a yaptık, boşu boşuna gitti ya. Motoru sattı anasını.
Bana yapmadın kardeşim be.
Bilseydim yapmazdım.
Şöyle yapsana be. Şunu da be.
<laughs> Cayır cayır.
Çok
Senin motor çok riskli. En ufak bir şey olsa
Aynen.
kılcal şeyler var.
ya şimdi burayı yaparken şurayı sıyırsa alsa böyle boyasını.
Senin canın sağ olsun ya.
<laughs>
Senin canın sağ olsun.
Yok, benim içim rahat etmez o zaman. Çok üzülürüm.
<laughs> Yapmam demiyor da. <laughs>
Pastacılar gerçekten çok riskli bir şey. Ha.
Doğru.
Hele ki zemin plastikse. Plastikte boya iyi tutunamadığı için çok çabuk soyuluyor. Metalde olmuyor ama plastikte soyuluyor. Ben bir arabanınkini yaparken aynayı öyle biraz fazla tuttum makineyi. Yakıyor hemen soyuyor boyasını. Boya soyuldu anasını satayım. Bir de çiziyi götürmek için uğraşıyorum ha.
Ya ben zaten cila.
Ondan sonra adamı da şimdi çok iyi tanımıyorum. Dedim adam şimdi gelecek bir laf söyleyecek. Götürdüm boyattım aynayı, biliyor musun? <laughs> Adam geldi Yasin diyor ki çizik diyor geçmiş ya, hiçbir şey kalmamış diyor.
Efendim Mr. Mice.
Çizik diye ayna.
Ha.
Dedim abi böyle böyle oldu dedim.
Abi şu an varyatörü çekiyoruz abi.
Ya diyor keşke boyatmasaydın, ne gerek vardı. Ki boyatmasam da laf edecek yani.
Valla burada için bir saat sürer. Ulan geçen gün şuraya göbeğe bir yedek sıktım. Bir yumuşadı direkt.
Ha, ben de sıkıyorum ya devamlı.
Ha, yumuşak.
Ama
Oraya
sizin göbek daha açıkta duruyor. Bizimki daha derinde. Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu silme şansımız var mı?
neyi?
Abi ben böyle kirli nasıl gezeceğim ya? Gezemem.
Şu düştü Yasin.
Şey düştü.
Oo, sıcak ha.
Yok
Ateş gibi anasını satayım.
Dikkat et. Abi o kadar yoldan geldi adam. Burası şimdi soğusun. Bu açık kalsın.
Ayna gibi parlıyor be.
Burayla işimiz yok. Şimdi evet. Emre'ciğim. Sen ne istemiştin bir de? Diferansiyel bakımı. Yağın var mı?
var.
Çekin konuş. <laughs> Bana öyle geldi.
Üstüne bir de ben şey getirdim ya.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Al rulmanı dedi. Ya ama abi
Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım?
Bozuksa ne yapayım abi?
biz de buraya parça satmaya gelmiyoruz ki. Yani birbirimize yardım etmeye çalışıyoruz.
Ben asla böyle bir şeyde paramı talep edemem sizden yani. Sadece yataklardan olabilir. Yataklardan, gömleklerden bile.
<laughs>
Gayet temiz. Kardeşim o yayı değiştirdim falan diyor.
Senin burada metal pulun nerede?
Pul nerede?
İçinde.
Ha, bununki farklı ya
Onun içinde.
He.
Yasin.
Bunda pul yoktu değil mi?
625 de 620.
Bunda yayı sıktırmış. Yaya pul atmışlar.
Hı.
Niye öyle bir şey yapmışlar? Yayı baskılamışlar.
Benim son hızım düşüktü. Şimdi ben
Metre var mı Enes?
He?
bagalar şey oldu ya benim. Son hızım düştü ya.
Evet.
Abi dedi senin çıkmıyor yukarıya dedi şey.
Tamam, kayış çıkmıyor.
Kayış çıkmıyor. Onu düzeltti.
Bak.
Hmm.
Şimdi şunu bir kenara alalım abi. Şöyle. Şöyle öyle de koyalım.
Aa, buraya çamur nereden girdi? Şimdi mi oldu? Yo, buraya çamur sıçramış bak.
Aynen.
Görüyor musun? İçinde çamur var.
Çamur değil. Şey, kaydırıcıların tozu.
Tozu mu? Ama çamur gibi ya.
Aha.
Baksana bir.
Aha. Yok yok. Bak biliyorum. Gördüm onu az önce.
Gördün mü?
Aha.
Çamur damlası gibi. Bu yay daha büyük.
Senin yaydan daha büyük bu.
Evet. Onu fark ettim.
Büyük olduğu halde bir de içeride pulla beslenmiş. Daha da büyütülmüş yani.
Son hızım artması için yaptı onu. Son hızım ben 90'dan çıkamıyordum. Şimdi 90-100'e giriyorum rahat rahat.
Ben 102, 107 görüyorum.
Aynen. Şu an ben de öyleyim yani. Ama benim bagalar hafifledi. Ondan dolayı. Benim bagalar normal baga değil.
Ha, şimdi dur. Dur abi. Şimdi dur. Bagalara bakacağız şimdi.
Benim sağ kalkış şey olmuştu.
Bagam ne kadar hafif ona bakacağım.
Aynen.
Bendeki bagalar orijinal mi acaba? Yoksa... Oo, bu bayağı hafif. Yasin. Baksana. Bu şeyden de hafif değil mi ya?
Dur. Plastiği hafiftir onun.
Vallahi Leon diye bir markadan aldık ama işte.
Plastiği çok aşırı aşınmış bile. Evet, Yasin bu arada bilyayı söktü. Rulmanı. Hıtırtı falan var mı?
Yok abi. Hiçbir şey yok. Pamuk gibi.
Abi sadece işte şey yapayım diyorum. Sprey sıkalım diyorum ya. Ya o yağı
Şimdi içine balata spreyi sokarsak içindeki yağı atmış oluruz dışarı.
Aynen. Yağı boşaltacağız.
yok mu yağ?
Gres yağı yok yani, öyle rulman gresi yok.
Ama şu an onda yağ kalmış ya.
Ben yeşil gres sürdüm mesela.
Yeşil greste olmaz ki ya.
Yani rulman gresi yok.
WD-40 sıkan da var içine ya.
Abi tozlanmıştır. O şu an onun yağı tozu kapmıştır ve ağırlaşmıştır diye tahmin ediyorum.
6807 RS
Akros, Türk malı.
6807.
Iron Baltic var ya. Onun rulmanı var.
Evet.
4500 TL. Ne diyorsunuz?
Akros CF 520 ATV'nin rulmanı.
Yasin. Bunun metali daha farklı, bir tutsana. Alüminyum mu acaba içi?
Yo şey, metal şeydir.
Ama daha daha hafif.
Çıkaralım. Çıkaralım. Metreyle bakalım. Metremiz var değil mi? Şu çay kimin?
Metre orada.
Dur, şurada çıkarayım onu.
Bak ortası da zor dönüyor Yasin ya.
Dur ona bakacağız Emre.
7,5. 7,5. Bu da ağır. Bunun burası hafif.
Aynen. Bu benimkinden mi?
7,5 mu? Evet. Aynı.
Nasıl benimkindense şey oluyor ya.
7,5. Aynı abi. Sana hafif geliyor.
Plastiği.
Elini alınca hafif geliyor. Aynı aynı.
Plastiği hafif kesin.
Yok abi aynı. Hacim şey özgün ağırlıkları değişmez öyle. Çok farklı bir ha.
Bu hafif diye taktığı bile benimkinin üstündeki hafif baga o zaman şu an.
Ya ama onun 5'lik çıktı. Metre gibi bir şey var mı? Şunun kalınlığına bir bakalım. Şöyle 20'ye koyalım abi. Burası 20, 27,5.
Sağ ol.
7 milim.
Yani benim şu an üstümdekinden mi?
7 milim civarında bu da. Haha. Bu da 7 milim.
Bu da 7 milim de bu hafif baga nasıl oluyor?
Hafif fazla değil bu.
Performans bagası bu.
Öyle diye geçiyor işte. Artık ne kadar yalan ne kadar gerçek bilemem.
Abi 7 milim. Gramajına bakmak lazım.
İşte gramajına bakmak.
Ama malzeme de çelik yani.
Çelik. Alüminyum değil yani.
Bize bir hassas tartı lazım.
Mıknatıs var mı? Hiçbir yerde.
Tamam görüşürüz.
Zelleme çıkacak elinde kalacak sana.
Sağ ol. Teşekkür ettik.
Ya elimde kalırsa Sercan'a yaptığımız gibi yaparız.
Sağ ol.
İşte bunun için Baba.
Oğlum bak eline bir gün vida batacak.
Şey lazım.
Yok. Alayım lan yenisini.
Rulmanda bir şey yok abi.
Aman da hiçbir şey yok ya. Arkadaş ya.
Zor dönüyor abi.
Ya sen ATV'yi sat, bir tane şey al.
Rulman. <laughs>
<laughs> Yok abi bir tane neydi o?
<laughs>
Hay mıydı? CF'nin yeni çıkanları.
He. Abi bir şey yok. Vallahi yok.
Bir tane ondan al abi.
Tamam abi sen yok diyorsan yok.
Rahatla. Dur bakayım.
Vallahi yok. Çok
Abi ben
Bir de ben bakayım.
rahat yani.
3000 kilometre oldu da o yüzden ya abi yani kilometresi bayağı oldu onun.
Demek ki hiç varyatöre pislik girmemiş.
Evet. Yani düşünebiliyor musun?
Bak gerçekten yağ gibi.
Çok çok rahat abi.
Hı.
Yani bak bu gres rulmanı olsaydı balta spreyi sıkardım yapardım.
Tamam.
Sen var ya.
Ben bir ara gres rulmanı alacağım gres rulmanından, tamam mı? Würth'e gideyim. Orada
Beyaz rulman galiba. Şey beyaz rulman.
Böyle ya.
beyaz oluyor.
Değil mi beyaz?
Würth'e gideyim, ben Würth'ten alayım onu. Tamam mı? Gres şeyi.
Onu alalım abi, o önemli.
O zaman temizlediğimizde süreriz içini.
Aynen.
Aynen.
Yine bırakırız buraya.
Bak Emre benim rulmanı sen görsen var ya şaşırırdım.
Rahat.
Böyle hırt hırt yapıyordu.
Ya yani tıkır tıkır dönüyor yani.
Aynen. Hırt hırt yapıyordu.
Bende öyle bir şey olamaz.
Söktük balta spreyi sıktık
<laughs>
Bende öyle bir şey olamaz.
ya. İçinden kum çıktı resmen ya. Kum gibi çıktı böyle.
Yok bu rahat abi yani. Şu an bir şey yok.
İstiyorsan benimkileri eşelim.
O zaman rahatsa bir tane
Ya Emre yokken aslında yapardık da Emre var ya.
ben gideyim ya sen şöyle.
Sen şu aşağıda bakkal var.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Abi ustalara var ya çok güvenmek lazım ha. ATV'yi bırakıyorsun gidiyorsun. Yani. Evet bilyayı söktük. Baktık hiçbir sıkıntı yok. O yüzden içini temizlemedik. Geri takıyoruz. Kontrol etmiş olduk.
<laughs> Ters taktık.
Geri dönecek.
Evet şu an ters taktığımız için bir daha sökeceğiz.
Buna çok dikkat edin. Geriye dönmesi lazım. İleri dönmemesi lazım kayışın.
Ama çok eski ustalar onu ileri döner diye isim vermiyoruz ama buradan da selam olsun.
Bilyanın.
Sercan kardeşim iyi bilir kim olduğunu. <laughs>
Sercan da var ya adam 40 yılın başı bir tura gelecekti anasını satayım çıkamadık ya.
Abi o cezalı. Bak buradan kendisine gönderme yapıyorum. Sercan cezalı. Emre de cezalı ama hani o
Geri dönüyor, ileri dönmüyor.
evet.
Geri dönüyor, ileri dönmüyor. Tamam, mola.
Uykularım kaçıyor gördüğümde.
Şey yap dur şu kovanın içine yap.
Dur dur. Dur kolay.
Dökeriz onu.
Ya dök dök kovanın içine dök ya.
Bagalar agalar. Oğlum şurası bayağı erimiş lan benim.
Bagalar onlar mı? O bagalar hoşuma gitmedi benim Emre.
Rengi mi?
Rengi değil,
Ama kaybolduğu zaman benim bagalar hemen belli olur işte.
plastiğin kalitesi hoşuma gitmedi.
Öyle mi diyorsun?
Çok çabuk yıpranmış abi. Daha ne kadar oldu takalım?
2000 kilometre olmuş.
Oldu mu o kadar?
Oldu. Sen hiç benden beklemiyorsun değil mi böyle bir çok işte hep değiştiriyor mu sürekli?
Ne bileyim, bizimkiler daha iyi gibi geldi sanki bana.
<laughs> Doğrudur. Ama seninki bende
Bir ara sen şu şey yatağını değiştir bak. Burası bozulmuş.
ya dur Allah'ını seversen ya iş çıkarma şimdi.
Bu önemli abi.
Ne yatağı abi?
Boyamış bir de her yerde sprey sıkıyor. Her taraftan boya çıkıyor. Kim akıl etti bunu <laughs> boyamayı
Bunu
Ya bizim gözü
ya?
boyamanın bir anlamı yok ki ya.
şey yapıyor. Yok be bana şaka yaptı. Boyamış tamam mı? Sıfır gibi duruyor. Abi dedi senin ayakkabıları değiştirdim ben haberin olsun dedi tamam mı? Fotoğraf attı bana. Benim şey var Doğukan ATV'ci.
Ha.
Oğlum dedim varyatörleri nasıl değiştirdin sen dedim ya. 100 binlik olduk dedim şu an. E ne var diyor senden para çok diyor tamam mı? Ya dedim siktir git dedim ya en sonunda. Dibini de mi değiştirin dedim. Dibine boya kaçmış dedim. <laughs> Hemen anladın abi diyor ya. Sana şaka mı da yapılmıyor diyor. Dedim, bana yapamazsın şaka. Terbiyesiz. FATV.
Hı. O zaman 450'ye göre de vardır.
Bak içinden çıkan pisliğe bak. Görüyor musun?
Evet takipçilerimize buradan selamlar olsun.
Çalışıyoruz. Bak bak bak. Pislik nasıl çıktı bak içine. Nasıl temizliyorum. Bak görüyor musun? Oraları komple temizleyeceğim şimdi.
Evet ya. Harbiden ha.
Sonra Emre demesin. Yasin yapmadı işte şöyle oldu.
Bu balık spreyi nasıl bir şey ya?
Ya benzin tarzı bir şey işte.
Kimyasal bir şey oğlum.
Evet kimyasal benzin çözücü gibi bir şey.
Çözücü.
Bana bak az önce çıkardınız taktınız değil mi lan?
Büyük bir ihtimal solvent içeriklidir. Bakalım. Bu spreyler pahalı Emre.
40 TL. <laughs>
Yok o oradan alırken öyleydi.
Ha.
<laughs> Katma değeri de var. <laughs>
Yan yana geçen geceler gider mi?
Takıyor.
Takalım şu şeyi de temizleyelim.
Şunları da temizlemeyecek mi?
Bagaları.
Ne?
Bunlar, bu kalacak mı? Şu tas.
Ver temizleyeyim.
Yok asıl o önemli ya.
Aynen.
Ya bunun çok büyük bir temizliğe ihtiyacı yok abi aslında ama siz bilirsiniz.
İçini temizle, dışını değil.
Şuradan bir sprey versene.
Stoktan ver bir tane.
İstersen fırça varsa fırçalayalım şunları da.
Yok be abi ya. Tut sen şunu birkaç.
Daha ön diferansiyel değiştirmeyeceğiz mi şeyini?
Değiştireceğiz.
Önü de mi değiştireceğiz?
Evet.
Bak yeni balata spreyini görüyorsun değil mi?
Yılan.
Ateş ediyor.
Ver bakalım.
Bunları temizlemeyeceğim mi? Gerçi yenisi geliyor.
Bak oradan bayağı kir çıktı.
Aynen.
Bizim kadar böyle temizlik yapan var mı acaba ya? Ben merak ediyorum ha.
Yok.
Böyle bir ortam olması lazım. Yani böyle bir yeri olması lazım. Garaj olması lazım ki yapar herhalde.
Garajı olması lazım.
Aynen.
Böyle şey olacak yani bundan zevk alacak abi.
Aynen.
Ha, bu yaptığı işi sevecek yani. Yoksa niye yapsın ki adam durduk yere? Geçen gün videoda yazmış ya biri. <laughs> Abi ya daha kıpkırmızı niye değiştiriyorsunuz diye.
Aynen ya. 800 kilometrede yağ değiştir.
Ama o kadar da abartma abi bak. Ben şu an 700 kilometre oldu. Ben nasıl değiştireyim şu an yağını? Daha geçen hafta koyduk lan. <laughs> Ben de gidiyorum ya çok.
Evet sen bayağı kilometre
Sen
Evet.
yapıyorsun.
yol yapıyorsun abi. Sen caddeye de iniyorsun ya.
Abi çok özlüyorum o.
Sen araba gibi kullanıyorsun ATV'yi.
Abi. Ya aslında çok gezmiyorum derken
Biz haftada bir gün kullanıyoruz. Sen
Yok Emre caddeye falan da iniyor.
evet aşağı iniyorum aşağı evden. Ya arkadaşların yanına iniyorum sürekli makineyle. Abi özlüyorum, ne yapayım? Yani tek şeyim bu. Tek eğlencem bu.
çentiği buldun mu?
Yok.
Bak orada çentik var Emre. Bir de karşılığında çentik var varyatörün. O çentikleri birbirine <laughs> denk getiriyorsun.
Bunlar birbirine geçecek.
Hadi ya.
Takarken tabii.
Onu bak o çok önemli bilgi abi.
O balans için herhalde.
Haberim yok. Olabilir.
Şurada. Buralarda bir yerde takılmaz evet.
Bunun yayı daha sert sanki ya.
Evet.
Bizim yay bu kadar sert değil.
Çünkü ben benimkini söktüğümde bu kadar zorlanmıyorum.
Performans yayı var üzerinde. Stake 3.
Ne var?
Beyefendi Stake 3 var. Performans yayı var.
Mesela pul yok.
Yani böyle keman yayına benzemez yani.
Mesela benimkinde pul var, bunda pul yok.
Aa, direkt mi takıyorsun şeyi?
Ha, pul yok.
Bence pulu takmayı unutmuşlar ya.
Yok, pulu takmayı değil. Şey var ya.
Baksana abi yayı zor geçiriyor ya.
Şimdi öyle olması lazım zaten.
O yayın sert olması iyi aslında. Şeyi geri itiyor biliyor musun? Arka şeyin dönmemesi için varyatörün iyi bir şey değil mi?
Aynen. Aynen.
Yağmur da başladı.
Sağ olsun.
18 Tamam o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce arka varyatörü öne geri yaptın ya, ileri geri. Hani ileri geri yapıyorsun ya mesela şey çıkartmak için rulmanı. Yaptın mı yoksa yani o yerini oynadı mı?
Arka varyatör.
Arka varyatör.
Arka varyatörün sende işi yok ki.
Az önce çevirdim bir şeyler yaptın ya dedim gevşettim mi acaba?
Yok yok, şeyi gevşetmedim.
Ayarsız olmasın da.
Tamam mıdır? Bir marş yapalım.
Yapın.
Hiç ses yok. Tamamdır.
Çiçek.
Toplayabiliriz.
Çiçek. Şeyi şeyde silebilir miyim?
İşimiz kalmadı.
Şu herhangi bir ıslak bir şeyle.
Neyi?
Kapağı.
Bu şimdi giderken gene kirlenir ya.
Vallahi.
Ne o?
Dışını silmenin bir anlamı yok ki.
Ne isteyecek?
Ya, şansımıza
Şu kapağın dışını diyor.
Abi ilk yağmurda yine olacak.
İçi temiz zaten.
Ya.
Bak bunun havalandırma arkada ya, çok iyi ya.
Gövdede.
Evet. Bizim havalandırma kapakta.
Aa.
Havalandırma borusu kapakta. O yüzden oraya takarken zorlanıyoruz. Bunu da geliştirmişler bence.
Ya abi işte model yeni olunca geliştiriyorlar adamlar. Hataları buluyorlar. Bir şikayet geliyor bilmem ne oluyor.
Yalnız yeni 625'ler bayağı şey duruyor ya. Hani şeye dikkat ettin mi? Yayların boyları çok uzun.
Evet.
Yayların diyorum ama sörlerin boyları yeni
Aynen. Bakalım
Uzatmışlar.
625'ler.
ben arkalar çok fark edecek ama şimdi ha, değil mi?
Hı hı. Ben direkt fark ettim. Bilmiyorum yani. Psikolojik mi değil mi ama ben fark ettim yani direkt.
Yok abi psikolojik olur mu? Çok fark ediyor. Çok fark ediyor. Bak kediyi görüyor musun? Abi geliyor ya bu. Bu pişten kurtulamayacağım ben ya. Buraya geliyor yatıyor burada.
Ya, branda da yapsan giriyor.
Örtü koy.
Giriyor abi, giriyor.
Hayır şey koydum. Benim sandalye var ya.
Poşet. Ha.
Sandalyeyi açtım şöyle koydum. Diken şeyleri burada. Ondan sonra gelmedi ama
Gelir yine gelir. Bir yere gelir o.
Geçen gün brandayı açtım. Bakayım var mı içinde. Böyle yapıyor bak. Böyle açıyor açıyor gözleri kapatıyor. Yani hiç ya kapatır mısın der gibi, anladın mı?
Kapat brandayı. <laughs>
Yani rahatsız etme der gibi hiç umursamıyor yani.
Uykumu kaçırdım. İyi tırmalamıyor ha. Tırmalasa deler şeyi.
Şöyle yapıyorlar yani.
Ha aynen.
Abi kedi bizde de var işte. Uyuz ediyor ben yani. Her bokunu biliyorum ben.
Son vidamız var.
Hava nasıl soğudu ya. Acı acı esiyor.
Aralıkta kar bekleniyor aslında da yani bu kadar soğuması da normal abi. Kasım'a geldi.
Ama gündüz nasıl sıcaktı ya.
Evet.
Evet, Emre'nin 625'e varyatör bakımı yaptık. Arka diferansiyelin yağını değiştirdik. Ön diferansiyelin tapası yalama olduğu için o bir dahaki sefere kaldı. O tapayı değiştirip ondan sonra değiştireceğiz.
Şeye de söyleyelim abi. Bakımcılar şu diferansiyellerin şeylerini çok sıkıyorlar.
Evet abi, o tapayı öyle bir sıkıyor ki
Tabancayla çok sıkıyorlar. Altındaki bakır pul ezilip bu sefer civata sıkışıyor, açılmıyor bu sefer.
açarken yalama oluyor. Aynen. Benim baga varyatör açık böyle.
Evet arkadaşlar.
Bagaları değiştireceğiz.
Arayı çıkartıyorsun. Hem arayı hem çıkartıyorsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Allah kaza bela vermesin.
Hepimize inşallah.
Altı giymemişsin.
Ustam eline sağlık.
Altı giymiyor musun?
Altına gerek yok be.
Yağmur da var. Emre yağmurluğu giydi.
Önemli değil. Birazdan
Islanacaksın anne.
var.
Evet, bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Koltuğun Oha!
Hoşça kalın.
Şu an var ya.
<laughs>
Ne oldu lan buna? Lan binerken fark ettim ha. Nasıl diyeyim ben böyle mi? Arkaya buraya mı vereyim?
Arkayı oraya vereceksin, geri geri çıkacaksın. Mecbur. Yerimiz dar.
Herif kalktı bu tekrar ıslanacağım diye.
Bir an önce git sen, ıslanma. Görüşürüz.